Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte güzel bir videoyla beraber karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Pet Ranchers Simülatör oynuyoruz. Ben bu oyunu çok se- aşırı seviyorum. Yes arkadaşlar, yes. Tamam, şimdi başlıyoruz. Bu ne be? Ha, iki kat istiyorsan aman aman. Bu oyunda ben gizli bir yer biliyorum. Daha yeni başladım. Ben bu oyunda aşırı geliş geliştiğim zamanlar da oluyor. Aşırı geliştiğim serverlar da oluyor da onlara giremedim ben. Ya petlerim öyle işte, dandik bir şey değil öyle. Size gizli bir yer göstereceğim bu oyunda. Kesin çok az ki arkadaşınız biliyordur bu oyunu oynayan. Bu oyunu oynayan da az vardır kesin de. Sesi çok gıcık oyunun. Güzel oyun aslında. Bir dakika, karşıdaydı galiba o şey. Çok hatırlamıyorum hangi tarafta olduğunu. Şöyle gidiyorum. Gizli bir yer var bu oyunda. Çok az kişi biliyordur. Aşırı az kişi biliyordur bu oyunu. Bunu zaten şansıma çözdüm. Birisi gel sana gizli bir yer gö- gö- götüreceğim dedi. Çete. Ben de dedim gideyim falan diye böyle bir baktım adam içeri giriyor. Girdim içeri, bu vallahi giriliyormuş, şey yapmış. Ve o yer burası galiba. Burası mı? Değil. <laughs> Dur arkadaşlar, bulacağım şimdi burada. Bulmam lazım. Ay sekiz milyon mum olmuş. Güzel. Bakalım şimdi buraya. Ha, burada da mı yok ya? Ya arkadaşım nerede? Ben görüyordum. Beklediğinize değecek arkadaşlar. Güvenin bana, beklediğinize değecek. Şöyle gidiyorum hala. Bir tur attım anasını satayım. Hadi. Bu arada Roblox'un hangi oyunundan oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Heh, geldim arkadaşlar. yüzde yüz geldim. Gördüğünüz gibi. Burada siyah bir yer var ya, işte burası gizli bölge. Gördüğünüz gibi gizli bölge. Tada. Bakalım şimdi. Bu arada iki gündür video atamıyorum. Hatta üç günde olabilir, bilmiyorum. Özür dilerim, video konusu bulamadım. Yoruldum. Hem cumartesi tatil, pazar tatil falan. Biraz babaanneme falan gittim. Orada da internet yok. O yüzden şey falan. Çekemedim yani kısaca. Gördüğünüz gibi burada gizli bir yer var ve gizli yerde ne var sizce? Şu an videoyu durdurup aşağıya yazın. Bekliyorum. beş saniye bekleyeceğim. Evet, beş saniye bekledim. Tamam. Yorumlara yazın. Sizce burada ne var? Ve pardon. Ve arkadaşlar bam. Lan bam değil. Lan. Ve bam. Gördüğünüz gibi sandık. Ve bu sandıkta size bayağı bir para veriyor. Gördüğünüz gibi. Ne yazıyor burada? Claim the chest. Öyle bir şey diyor. Üzerine geliyorsunuz ve size deli gibi para veriyor. Deli gibi dedi, beş yüz bin verdi. Ne kadar paranız olursa o kadar veriyor, anladınız siz.
Şöyle gidiyor şu an. Göğe çıkmanın çok kolay bir yeri var. Reset. Ya buradan o kadar koşacağıma reset'e basarım daha iyi yani. Ha. Heh. Şimdi de bu dokuz milyonla bir tane bir şey açmayı düşünüyorum. Lan kim attı lan bana mesaj? Neyse. Bakalım şimdi dokuz milyonum var. Şöyle güzel bir şey açmak istiyorum. Ben bunu açıyordum biliyor musunuz? Ay bu değildi pardon ya. Şunu açıyordum ben. Ama bundan da çok nadir çıkıyordu güzel bir şey yani. Bu ne kadarmış? on dört milyon. Ama biriktirmesi de çok uzun süre. Şimdi birkaç tane bir milyonluk açacağız. İnşallah Legendary gelir. Ben çünkü bayağı bir Legendary çıkartıyordum. Bastım arkadaşlar. Sizin şerefinize. Bakalım ne gelecek. Ne gelecek? Güzel bir şey. Hadi ben gözümü kapattım. Geldi mi acaba şu an? Açmayacağım ama bir dakika. Şey almak istiyorum. Garanti alacağım. Açmayacağım. Bence çıktı artık. Yok çıkmamış. Ses geldi. Aa, common. Allah belanı versin. Common çıktı. Come on baby. Neyse tamam. Ama bunu açması da çok uzun sürüyor gerçekten. Saçma olmuş bu kadar uzun sürmesi. Bu arada ikinci bölümde de Balbıl bilmem ne simülatör oynamayı düşünüyorum. Hızlı açılsın hadi hızlı. Hızlı açıl hızlı. Hadi hızlı açıl hadi hadi. İzleyicine zaman yok. Hadi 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 hadi. Açıl. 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 Legendary. Yüzde ikilik Legan. Epic çıktı. Panda çıktı arkadaşlar. Renginden anladım. Epic, epic, epic. Epic çıktı arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like. Mistik de çıkarmak istiyorum ben. Hadi bir efsanevi gelsin de videonun konusu olsun. Hadi. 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 Ley ley ley. Hadi. Ley ley ley. Hadi. Dur basmamışım. Hadi. Legendary. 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 R E G E N D A R Y. Oku bakayım. Legendary. Kamo çıktı. Allah belanı versin. O kadar şey yaptım ya. Neyse. Bir dakika şu petleri açayım bir böyle. Oha. Panda üç binlikmiş lan. Oha.
Arkadaşlar gömçürün like'ları. Gömçürün. Gömçürün like'ları arkadaşlar. Gömçürün. Ben şimdi bunları bir ayarlayayım. Evet arkadaşlar, ayarladım şimdi, gördüğünüz gibi böyle bir şeyimiz oldu. Şimdi bir daha açıyoruz hadi. Bir daha. Legendary. Legendary. L E G E N D A R Y. Legendary. Legendary. Oku bakayım Legendary. Legendary. Legendary arkadaşlar, Legendary çıktı. Like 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 gömçürün. Legendary. Come on. Legendary. Hadi bakalım. Kodum mu lan? He. Tamam, küfür yok kanalda. Legendary çıktı ama. Hoppa. Videoya deli bir like. Hadi bakalım. Oh. Hadi bir Legendary daha gelsin. E L E G E N D A R Y. Oku bakayım Legendary. Oku bakayım Legendary. Kamo çıktı. Allah be. Kamo çıktı. Neyse bir şey olmaz. Legendary çıktı. Legendary. Legendary. Başka paramız kalmadı lan. Neyse dur. Öğretmen beni. Bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim. Şöyle şimdi. He, neredeyse her şeyi çıkardık arkadaşlar. Şimdi basıyoruz şuraya. Bakın Legendary ne kadar değerli, gördünüz mü? Şöyle o kadar uzun bir şey değil. İki dakikada ayarlarım ben onu. Şöyle. Şunu da çıkar. Legendary babamız, Legendary babamız, Legendary. Neyse tamam, o kadar gazı gelmeyelim. Ama Legendary çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Legendary çıktı. Hatta arkadaşlar üç deyince basıyoruz, tamam mı? Legendary, Legendary, en büyük Legendary, Legendary, bas. Legendary, Legendary, bam bam bam. Legendary, Legendary, bam bam bam. L E G E N D A R Y. Legendary, Legendary, Legendary. Efsanevi Legendary. Hadi bakalım. Legendary. Aman ha kaya ya. <laughs> Legendary dedik ne çıktı Allah'ını seviyorsan ya. Neyse dur, şuradaki şeyi de açalım bir. Aa, bir milyon oldu hemen. Arkadaşlar istiyorsanız şimdi Diğer bundan bir önceki bir sonraki bölümü istiyorsanız videoya yorumlara yazın. Böyle gidip böyle bir otuz milyona falan mı başlayayım söyleyin bana. Aa, bu arada arkadaşlar bakın. <laughs> Ben burada nasıl yapmayı seviyorum biliyor musunuz? Atlamayı. Ala la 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 la. Ana ana düştü. Anam anam. Atladık ya. Düştüm gene. Allah. Tamam, çok güzeldi. Leganderimiz nerede? Ellerini öp. Buranın asıl leganderi anladınız mı? Koşlu. Buranın asıl le legandericim. Nereye gidiyorsun? Gel lan buraya. Gel, gel. Gel buraya. Pa evet ağam. Al paramı. Allah razı olsun. Tamam senin de hadi bakalım. <laughs> Neyse. Şundan çıkartalım. Şunu koyalım. Yalnız Epic de güzelmiş. üç bin yani. Böyle bir galiba üç tane daha matematiğim yetmedi bile. iki tane daha şey açabiliyoruz galiba. iki tane ya da üç tane. Gelene kadar şey olur zaten de. Premium mu? Pets Collect falan diyor. Bir dakika anlamadım ya. Login falan diyor. Bu neymiş? Birinci gün, ikinci gün. Tamam. Oha, yüz otuzuncu günde verdiği şeye bak anasını. Got Golden Cat diyor. Golden Cat'i ben ne yapayım? ellilik şey. Bir, bir de milyonluk açabiliyorum var ya. Arkadaşlar ben bir para biriktirip geliyorum. Sonra şu on dört milyonluk şeyi açıyoruz. Olunca görüşürüz. Arkadaşlar eğer böyle Legende çıkarsa daha hızlansın diye bir tane bir tane açıyorum şundan. Yok çıkmadı ama on common çıktı arkadaşlar. Bu da olur. Bu da iyi bir şey veriyordur. sekiz yüz falan veriyordur bu. Bakayım bir. Şöyle bakayım, sekiz yüz falan veriyordur bu. Ne dedim? sekiz yüz verdi. Tamam. Nice. Evet arkadaşlar, şimdi bunu söylemeyi unuttum size. Burada para vererek şeyimizi, adı neydi onun? Daha çok pet alabiliyoruz şeyimizi, base'imize diyelim artık. Buradan para vererek böyle ucuz bunlar. Al ver. Evet, tamam böyle tamam. Bu kadar yeter. Ben şimdi bunlara şey yapacağım. Şunları koyacağım. Zaten on dört milyon olunca görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Gidip böyle şey yaparken böyle bari biraz açayım derken, orada doldurup bazı yapayım derken açayım dedim, legendary çıktı. Böyle bir olay var mı arkadaşlar? Var mı böyle bir olay?
Ay, karşınızda Timur Gökselmen var burada. Burada karşınızda Timur Gökselmen var. Sizin havanız kime ulan? İki tane efsanevi. Hadi bakalım. Sizin artistiniz... A, konuşamadım. Artistiniz... Konuşamadım. Sizin artistiniz kim lan? Burada karşınızda Timur var. Legendary. Hadi bakalım. Ne geldi lan? Oha çüş, öküz, hayvan. Legendary çıktı. Ne estin dedem, estin babam, en büyüğü. Neyse tamam. Arkadaşlar nasıl çıkardık bunları ya? Şu an benim tansiyon düştü. üç tane efsanevi. Videonun başlığı çıktı. Tamam. Videonun başlığı çıktı arkadaşlar. Tamam. on dört milyon, on dört milyon, on dört milyon, lay lay lay. on dört milyon, on dört milyon, on dört milyon, lay lay lay. on dört milyon, on dört milyon, on dört milyon, lay lay lay. on dört milyon, on dört milyon, on dört milyon, lay lay lay. on dört milyon, on dört milyon, on dört milyon, açıl sana. on dört milyon, lay lay lay. Efsanevi! Kayıt açık mıydı? Aa, açıkmış, tamam. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Android Dragon çıktı. Gene. Oğlum ne barlı adamım lan ben. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Bakalım Legendary mi gelecek? Büyük bir ihtimalle Common gelecek ama. Bastım. on dört milyonluk. on dört milyon boru değildir. on dört milyon boru değildir. Bir tane villamına neyse tamam. Legendary L A N G M N O P oku bakayım Legendary, oku bakayım Legendary Legendary. Come on, kesin come on. Come on çıktı, Allah belanı versin oyun. on dört milyon verdim lan sana. Oha lan. Come on'u bile bin bin yedi yüz elli lan. Oha. Yok amına. Evet. Şimdi bastım ulan. O L E G E N. Gerisini hatırlamıyorum. Legendary. Legendary. Legendary ver ulan Legendary. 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 Epic Dark Unicorn. Kadın mı? Epic Legendary olmasa Epic de işe yarar. Hem de yüzde sekizlik. Kadın mı? Ha? Kadın mı? Alırım bir daha.
Ve altı bin beş yüz ebesinin Niko. Of. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bak. Arkadaşlar, burada karşınızda Timur Gökselmen oturuyor. Sizin havanız kime? Hah. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha çok böyle videolardan gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp bir de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Başka böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp bir de kanala abone olun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın. Görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz. Her zamanki gibi oynayamıyorum kalıyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.